Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça kolay, lezzeti gerçekten olay şipşak yağlı biber turşusu yapacağız. Yapıldığı gibi hemen e, yenilebilen çok güzel bir turşu tarifi. Kahvaltıya, çay saatinize isterseniz yemeklerinizin yanına hazırlayıp afiyetle yiyebilirsiniz. O zaman buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Turşumuz için bir kilo bibere ihtiyacımız var. Ben bugün e, kıl biber kullandım. Adından e, çok haz almıyorum. Çok güzel bir isim değil. Onun için videomuza devam ederken sivri biber diyerek geçebiliriz. Biberlerimizin uçlarını koparıp böyle üç parmak kalınlığında doğrayalım. İster elinizle böyle kırarak yapabilirsiniz, isterseniz bıçak kullanarak böyle doğrayabilirsiniz. Biberleri arzu ederseniz böyle bütün olarak da kullanabilirsiniz. E, yemesi daha kolay olsun diye biraz ufalttım. bir kilo biberimizi üç parmak kalınlığında böyle doğrayıp kabımıza alalım. Biberlerimiz hazır. Şimdi genişçe bir tencereyi ocağımıza alalım. Daha sonra sıvı malzemelerimizi ilave edelim. bir su bardağı zeytinyağı. Zeytinyağı yerine arzu ederseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz ama zeytinyağının lezzeti çok başka oluyor. bir su bardağı üzüm sirkesi ve bir su bardağı suyumuzu tenceremize alalım. Son olarak bir yemek kaşığı kaya tuzu, tepeleme değil böyle silme olacak şekilde. Malzemelerimizi karıştırıp tenceremizin kapağını kapatıp kaynamasını sağlayalım. Sıvı malzemelerimiz fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra hemen doğranmış, temizlenmiş biberlerimizi tenceremizin içerisine alalım. Evet, doğradığımız için hem tencerede karıştırması hem de doldurması gerçekten çok kolay oluyor. Yağlı biber turşusu oldukça kolay bir turşu. Yapınca dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi böyle ocağımızın başından ayrılmadan sadece biberlerin rengi dönünceye kadar pişirelim. Çok fazla pişirirseniz kavanozlara doldurduktan sonra eriyen bir turşuyla karşı karşıya kalırsınız.
Tabii ocaktan ocağa pişme süresi değişebilir. Biberlerin rengi sarardı mı yeterli demektir. Evet, biberlerimizin rengi döndü. Bu aşamadan sonra sekiz dokuz diş sarımsağımızı böyle minik minik doğrayıp üzerine ilave edelim. Bu aşamada ocağımızın hemen altını kapatıp ve yarım demet ince ince doğranmış maydanozumuzu ilave edelim. Maydanoz yerine arzu ederseniz dereotu da kullanabilirsiniz ama ben maydanozu daha çok yakıştırdığım için tercih ettim. Hızlıca karıştıralım ve daha fazla bekletmeden kavanozlarımıza sıcak sıcak böyle kaynarıyla dolduralım ki kapağını kapattığımızda iyice vakumlanmış olsun. Turşumuzu tekrar böyle alt üst karıştırıp daha sonra kavanozlarımıza dolduralım. E, kavanoz boyutu tamamen sizlere kalmış. Hızlı tüketeceğinizi düşünüyorsanız böyle büyük kavanozlar veya daha az miktarda tüketeceğinizi düşünüyorsanız biraz daha küçük kavanozlar tercih edebilirsiniz. Yağlı biber turşusunu hemen e, yemek isterseniz böyle vakumlamanıza, ters çevirmenize hiç gerek yok. Normal saklama kabına koyup e, o şekilde tüketebilirsiniz. Şimdi geriye kalan turşumuzun suyunu kavanozlarımızın üzerine eşit şekilde pay edelim. Kavanozların iyice vakumlanması için her zaman olduğu gibi yine yeni kapaklar tercih edelim. Kapağını sıkıca kapatıp hemen ters çevirelim ki güzelce vakumlansın. Sıkıca kapattık, üzerini örtüp bir gece bekletelim. Turşumuzu bir gece beklettikten sonra hemen kontrol edelim. Kapaklar yeni olduğu için zaten sızdırma yapmıyor. Bu arada üç kavanoz doldurmuştum. Şu an gördüğünüz iki kavanoz, kokusu o kadar güzeldi ki biz hemen böyle bir kavanozun yarısını tükettik. Gerçekten muhteşem bir tarif. Geriye kalanını da hemen bir tabağa alıp sizlere yakından göstermek istiyorum. Gerçekten harika oldu. Söylemiş olduğum gibi çok fazla pişirirseniz turşunuz erimiş olur. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı, pişme süresi oldukça ideal. Yağlı biber turşusu gerçekten efsane oldu. Denemeye değer bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Diğer kış hazırlıklarım kanalımda mevcut. Ee, tabii kış hazırlıklarını hemen videonun alt kısmına linkini bırakacağım. Oradan da bakıp e, yapabilirsiniz.
Bugün de sizlerle hem kolay hem de çok lezzetli bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenip yeni tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup ve daha sonra bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.